Düşünüp kötüye yordum, bir kenara çekilip.
Selam beşler. Bu derste 2018 bursluluk sınavının matematik sorularını çözeceğiz inşallah. Haydi başlayalım. Okunuşu 102 milyon. Milyon dedi. Hemen 102 yazalım. Hayali noktamızı koyalım. 2000 dedi. 2 dediği için 002 dedim. 3 basamaklı olsun diye. 2000 sonra 120 diyor. Biz son basamaklarımıza da 120'yi yazdık. 102 deyip kalan şu A ve B 002 dediği için bakın 2000 cevap ne oldu? A şıkkı oldu. Sayısının rakamlarından hangisinin basamak değeri en büyüktür? Şimdi basamak değeri deyince ben direkt burada 10 milyonlar basamağına giderim. Çünkü diğerleri milyon, bin ve bir filan. Ama en büyük basamak değeri şuradaki 1'dir bu soruda. Yani isterseniz yazacak olsak bunun değeri 10 milyondur. Şu 5'in değeri 5 milyondur. 9'un değeri 900 bindir. Bakın gitgide küçülerek gidiyor değil mi? Ne demek istediğimi anlamışsınızdır bence. 9 kilogram cevizi 4 kişiye eşit olarak paylaşmıştır. Buna göre kişi başı kaç kilogram ceviz düşmüştür? Ne yapıyoruz o zaman biz? 9'u 4'e böleceğiz. Şimdi gelin bunu tam sayıyla çevirelim. Şıklar hep tam sayılı gözüküyor çünkü. 9'un içinde 4 kaç kere var? 2 kere var. 2 kere 4 8. Kaç kaldı geriye? 1. 2 tam 1 bölü 4. Öbür yolumuz şuydu aslında. 9'u 4'e bölüyorduk. 2, 2 kere 4 8 kalan 1. Buraya tam diyorduk. Buraya ise pay diyorduk. O zaman 2 tam 1 bölü 4 oluyor. A şıkkı yani. Bir top kumaşın 1 bölü 5'i ile pantolon, 3 bölü 10 ile de elbise dikiliyor. Kalan parça bu top kumaşın kaçta kaçıdır? Ne yapalım? Bu harcananları toplayıp bir tamdan çıkartalım değil mi? 1 bölü 5 artı 3 bölü 10 dedim. Hemen paydayı eşitleyeceğim. Çünkü toplama çıkarma yapılırken payda eşitlenir. 2 kere 1 2 bölü 2 kere 5 10 artı 3 bölü 10. Topladım. 5 bölü 10 yaptı. Bu kullanılan arkadaşlar. Kullanılan. 10 bölü 10'dan bu kullanılan 5 bölü 10'u çıkartırsam geriye 5 bölü 10 kalır. 5 bölü 10 şıklarda yok. Niçin yoktur? Kesin sadeleşmiştir. Yukarıyı da 5'e bölelim. Aşağıyı da 5'e bölelim değil mi? 5'i 5'e bölersem 1, 10'u 5'e bölersem 2. İşte yarısı kalmıştır. 5. soruda işlem önceliği, parantezli işlemler, çoklu işlemler ne derseniz deyin. Önce parantez içini yapın da değil mi canlar? Aha buradan parantez içine başlıyorum. 3, 2 daha kaç yapar? 5. Şimdi burada toplama var, çarpma var. Hangisini önce yapacağım? Tabii ki çarpmayı. O zaman şöyle burayı bir yuvarlak içine şöyle parantez içine alalım. Ondan sonra 10 artı diyelim. 7 kere 5 35 yapar. O zaman 10 ile 35'i de topladığımızda cevabımız 45 olur.
Aşağıda tabloda bazı meyve suyu çeşitlerinin 1 litresinin fiyatları verilmiştir. Elma 4 lira, portakal 2 lira, şeftali 3 lira. Tabloda fiyatları verilen elma suyundan 2 litre. Yani 2 tane 4. Ne yapar? 8 TL para yapar. Çarpı 2 dedik. Portakal suyundan 2 litre. Hemen çarpı 2 diyoruz. 4 TL'de o yaptı. Ve 3 litre de şeftali suyundan alıyoruz. Çarpı 3. 3 kere 3 de 9 TL'de o yapar. Elde edilen karışımın 1 litresi kaç lira olur diyor. Şimdi bu parayı bir toplayalım. Neye böleceğimizi söyleyeceğim size. 8, 4 daha 12, 9 daha 21 TL ödedim. Nasıl bir karışım oldu arkadaşlar? Kaç kilogramlık karışım oldu gördüğünüz gibi 7 kilogramlık bir karışım oldu. Ya da 7 litrelik her neyse. 21'i neye böleceğiz? O zaman biz 7'ye böleceğiz. 3 kere 7 21, 0 0. Litresi kaça gelmiş bizim? 3 TL'ye gelmiştir. Verilen sayı doğrusunda 0 ve 1 aralığı ardışık noktalarla eş parçalara ayrılmıştır. Kaç parça ayrılmış bakalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya ayrılmış. K, L, M, N noktaların birine karşılık gelmez diyor. Hadi yazalım. 1 bölü 8, 2 bölü 8, 3 bölü 8 ve de 4 bölü 8. Şimdi 1 bölü 8 var. K noktası gitti. Şimdi şıklarda 2 bölü 8 yok ama belki de sadeleşmiş hali vardır. Gelin şu 2 bölü 8'e bir bakalım. 2 bölü 8'i 2'ye ve 2'ye bölelim, sadeleştirelim. 2 2'ye bölersem 1, 8 2'ye bölersem 4. Aha 4 1 bölü 4 o da varmış. L'de gitti. 3 bölü 8 zaten şıklarda yok ama gelin bir de şu 4 bölü 8'e bakalım. 4 bölü 8'i de sadeleştirelim. Neye böleriz biz bunları? 4'e bölsek her iki tarafı da 4 4'e böl 1, 8 4'e böl 2. Aha 1 bölü 2 de varmış. Gördüğünüz gibi 1 bölü 6 şıkların hiçbirisinde yok. Verilen şekil 9 eş parçaya ayrılmış ve parçalardan biri boyanmış. Kaç parça daha boyanırsa şeklin 3'te 2'si boyalı olur. Şimdi biz 9 parça ayırdığımız için bunun paydasının da 9 olması gerek. Yani ben burayı kaçla çarpmam lazım? 3 ile. 3 kere 3 9. Burayı da 3 ile çarpmam lazım. Yani paydayı genişletiyorum. 3 kere 2 6. Demek ki ben 3'te 2 olabilmesi için 9'un 6'sını boyamam lazım. Biri boyalı zaten. Kaç tane daha boyalamalıyım? Tabii ki de 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane daha boyarsam bir de kendisi vardı 6 olur çünkü. 5'te 2'si 60 olan sayı kaçtır? Şimdi hayal edin arkadaşlar. 5 parçanın 1, 2, 3, 4, 5 parçanın ikisi 60 yapıyormuş. O zaman ben bu 62'ye bölsem şöyle bir parçayı bulurum. 62'ye böleyim. 2 kere 3 6, 0, 0, 30. Demek ki bir parçası bunun neymiş? 30. Bana tamamını soruyor. Bu parçaların her biri 30 olduğunu düşünün. Kaç parçanın var? 60. Pardon.
Kaç parçam var? 5. 5 ile de 30'u çarparım. Ne çıkar? 150 çıkar. Diğer bir yolda kesir kadarını verdiğimizde, tamamını istediğimizde 60'ı yani sayıyı paya bölüp paydayla çarpıyorduk. Yani siz 60'ı direkt 2'ye bölüp 30, 30'la da 5'i çarptığınızda 150'yi direkt bulabilirdiniz. Şekil çizmeseniz bile yapabilirdiniz. İşlemin sonucunu sormuş. Ben payda eşitlemem lazım. Çünkü toplamalarda, çıkarmalarda payda eşitlemem gerekiyor. Bunu hemen neyle çarparım? 2 ile. 1 bölü 6 artı 2 kere 4 8, 2 kere 3 6. İşte bunu toplayacağım. 8 1 daha 9 bölü 6. Yine şıklarda yok. Gelin biraz sadeleştirelim. 3'e bölelim, 3'e bölelim. Böldüm. 9 3'e böl 3, 6 3'e böl 2. 3 bölü 2 de yok şıklarda. Şimdi bunu da tam sayıya çevirelim. 3'ü 2'ye bölersem 1 kere 2 2, kalan 1. 1 tam, bu da paydı. 1 tam 1 bölü 2 olur yani. Kutucuk ve üçgen birer doğal sayıdır. Buna göre kutucukla 12 çarpılınca 84 yapmış. Ne ile 12 çarpılınca 84'ün cevabı 84'ü 12'ye bölerek bulunur. 84'ü bir 12'ye bölelim. 7 kere var desek 2 kere 7 14, elde var 1. 7 kere 7 1 daha 8. Bakın tam çıktı. Demek ki kutucuk dediğimiz şey 7'ymiş. Şimdi üçgen 7'ye bölününce 6 çıkıyormuş. Yani 6 tane 7 varmış demek ki üçgenin içinde. Bakın tiyoyu da verdim. 6 tane 7. 6 ile 7'yi çarparsak ne yapar o da? 42 yapar. Üçgenimizi soruyor zaten. Nedir cevap? 42'dir. 12 bölü 16 kesrin ondalık gösterimini yazınız diyor. Şimdi biz 16'yı 100 ya da 1000 yapamıyorsak önce sadeleştirir sonra genişletiriz. 12 bölü 16'yı önce birazcık şöyle bir 4'e 4'e bir bölelim. 12'yi 4'e böldüm 3, 16'yı 4'e bölünce de 4 yapar. İşte bunu yüzdeliğe çevirmek kolay. Çünkü paydasını 25 ile çarparsam direkt 100 oluyor. Hemen 25 ile genişletirsem 3 kere 25 75, 4 kere 25 100. Bu da nasıl yazılır? 0,75 diye yazılır. 0 tam %75 nerede yazıyor bakalım. 0 tam %75. Cevap D şıkkı oluyor. Sayısındaki 7 rakamının basamak değeri kaçtır? Şimdi basamak değeri diyor gençler. Basamaklarımız neydi virgülden sonraki? İlki onda birler. İkincisi ise yüzde birler. Yüzde birler. Basamak değeri dediğimde 7 çarpı 1 bölü 100 diyeceksin. O da 7 bölü 100 yapıyor zaten. Şıklarda 7 bölü 100 hangisinde var? B şıkkında var.
Ondalık sayılarda toplama çıkarmanın en güzel kuralı, hatta tek kuralı virgülleri alt alta getirmek. 7,013, 2,12. Şuraya da öylesine bir sıfır atalım ve çıkartalım. 3'ten 0 çıktı 3. Şimdi 1'den 2 çıkmaz. Ta bu komşudan bir onluk alırız. Şu sıfırın olduğu yer 9 olur. Burası 11 olur. 11'den 2 çıktı 9. 9'dan 1 çıktı 8. Virgül attım. 6'dan 2 çıktı 4. 4 tam binde 893. Cevap B şıkkı olur. Ali parasının %56'sı ile kitap alıyormuş. Buna göre Ali'nin parasının kaçta kaçı kalmıştır? Normalde tamamı 100 bölü 100'dür. Çıkartalım şu %56'yı da kalanı bulalım. Çıkartıyorum. 100'den 56 çıkarsa 44 kalır. 44 bölü 100. Şıklarda yok. Sebep sadeleştirilmiş. Hemen burayı 4'e, burayı da 4'e bölelim. 44'ü 4'e bölersem 11 kere vardır. 100'ü 4'e bölersem hep yaptığımız şey 4 kere 25 100'dür. 11 bölü 25 cevap A'dır. 240 sayısının %30'unu bulacağız. Şimdi bir şeyin %30'unu bulacağımıza sıfırları sadeleştirsem 10'da 3'ünü bulsam daha kolay değil mi? 240'ı 10'a böleceğiz, 3 ile çarpacağız yani. 240'ı 10'a bölmenin pratiğini de öğrendik beraber. Neydi? Sıfırları silmekti. Aha 10'a böldüm işte. 24 kere varmış. Şimdi 3'ünü bulacağım. 10'da 3'ü çarpılarak böyle bulunuyor. Kaç oluyormuş? 72 oluyormuş. Noktalı kağıt üzerinde verilen K noktası hangi nokta ile birleştirilirse çizilen doğru parçası AB doğru parçasına paralel olur. Paralellik için kodlarının aynı olması gerekiyordu. Bu doğrunun kodunu bir bulalım. 1 yatay, 1, 2, 3 dikey. 1 yatay, 3 dikey olacak. K noktasından başlayacağız. Bakalım R ile K arası. Şimdi R gözüme çarptı. 1 yatay, 1, 2, 3 dikey. Gördüğünüz gibi bundan bu birbirine paralel olur. Verilen şekildeki KM doğru parçası KLM eşkenar dörtgeninin bir köşegenidir. Hatırlıyor musunuz? Eşkenar dörtgende köşegenler hem de açıortaydı. Yani bunlar böyle birbirlerine eşit 4 tane açı gibi düşünün. MKL 30 derece. Bakalım MKL neresi? MKL. İşte şu açı MKL açısı bu 30 dereceymiş. Burası 30 derece ise arkadaşlar bunlar hep açıortaydı. 30, 30, 30, 30 olur. KNM açısını soruyor. KNM açısı aha burada. Bunu soruyorsa biz istersek şuradaki üçgenden de çözebiliriz biz bunu. İki tane 30 var, bir de o sorulan açı var. 30 ile 30'u toplayıp üçgenin açılarını toplamı hatırlıyorsunuz değil mi? 180 dereceydi. 30 ile 30'u toplayıp 180'den çıkartırız. Toplayalım. 60 yaptı. 180'den de 60'ı çıkartalım. 120 dereceymiş demek ki orası.
Verilen ABCD çokgeni için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? ABCD çokgeni gördüğünüz gibi bir dikdörtgendir. Bu çokgenin 6 köşesi vardır diyor. Arkadaşlar bakın köşeler harfle gösterilir. 4 tane köşesi var. Bir kere A yanlış. AC bu çokgenin bir köşegenidir. Bakalım köşeden köşeye mi gitmiş? Aynen de öyle, köşeden köşeye gitmiş. Bu çokgenidir. BC bu çokgenin bir kenarıdır. Bakalım BC bir kenarı mı? Aynen gördüğünüz gibi dikdörtgenin kısa kenarlarından birisidir. Doğrudur. Bu çokgenin 4 iç açısı vardır. Evet, bir tane dik, 2 tane dik, 3 tane dik ve 4 tane dik açısı vardır. Bu da doğrudur. A şıkkı yanlış yani. Bir ilkokulun 5. sınıf şubelerindeki öğrencilerin sayıları ile ilgili bazı grafikte bazı bilgi vermiştir. Şubedeki öğrenci sayıları bir de şubeler. A şubesindeki öğrenci sayısı B şubesindeki öğrenci sayısından 8 fazlaymış. Şimdi A arkadaşlar bu 18'in, çünkü B şubesinde 18 varmış, 8 fazlasıymış. 18 ile 8'i toplayalım, o zaman B şubesini bulalım. 26 yapıyor. B şubesi 26'ymış. 5. sınıfta toplam 72 öğrenci var diyor. Biz iki tanesini bulduk. Üçüncüyü bilmiyoruz. Toplayalım. Bu 72'den çıkartalım o zaman, değil mi? 26 ile 18'i topluyoruz. 14 4 elde var 1. 1, 2, 1, 4. 44 yaptı. 72'den de bu 44'ü çıkartalım. 12'den 4 çıkarsa 8. Burada 6 kaldı. 6'dan 4 çıkarsa 2. Demek ki bu C sınıfı da 28 kişiymiş. Bana neyi soruyor şimdi? C'nin öğrenci sayısı B'dekinden kaç fazladır? Yani 28 18'den kaç fazladır? Gördüğünüz gibi 10 fazladır. Uzunluk birimlerini bir bir yazalım. En fazla ne var? Kilometre. Kilometre arkadaşlar KM ile gösterilir. Kilometrenin bir altında ise hektometre vardır. Hektometre HM ile gösterilir. Ondan önce dekametre vardır. Küçüle küçüle gidiyoruz. Dekametre. Bu da dam ile gösterilir. Sırada en çok kullanılan metre var. Metre de M ile gösterilir. Her adımda 10 kat artar arkadaşlar. Biz şöyle diyebiliriz o zaman. 1 kilometre 3 basamak olduğu için 1000 metredir. Zaten hayatta da çok kullanılır. 3 kilometrelik yol denildiğinde 3000 metre olduğunu herkes bilir. Biraz da metrenin alt katlarına çalışalım. Metrenin bir alt katı desimetredir. DM ile gösterilir. Onun bir alt katı santimetredir. Santimetre. O da cm ile gösterilir. En küçük ise milimetredir. O da MM ile gösterilir. Şimdi arkadaşlar burada da 1 metre ile milimetre arası gördüğünüz gibi ne kadar basamak var? 3 basamak var. O da 1000 milimetredir. Her basamakta 10 kat 10 kat büyürler. Şimdi bana toplam kaç metredir diyor. 70 desimetreye bir bakalım. Desimetreyi santimetreye çevirirken böleriz. Çünkü 1 metre 10 desimetredir. Düşünsenize 70 desimetre kaç metre yapar o zaman? 7 metre yapmaz mı? Evet, aynen. Şurayı hallettik. Burası 7 metreymiş. 2 kilometreye bakalım. 2 kilometre, bakın 1 kilometreye 1000 metre dedik. O zaman 2 kilometrede 2000 metredir değil mi? Evet, onun altına da 2000 metremizi yazalım. 2000 metre 7 metre daha ne yapar? 2007 metre yapar. Kareli kağıt üzerinde L noktasının 3 birim solunda ve 7 birim yukarısında bir nokta işaretleniyor. L noktasının 3 birim soluna gidelim. 1, 2, 3. Sonra da 7 birim yukarısına gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İşte bu noktayı işaretliyoruz. Şimdi çizdiğimizi geri silelim. İşaretlenen bu noktanın K noktasına göre konumu. K'nın neresinde diyor yani. K'nın bir kere sol tarafındadır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim solunda. Şimdi 7 birim solunda diyor, 7 birim solunda diyor. Yani şu B ile D gitti. Ve yukarısında K'nın değil mi? Ne kadar yukarısında peki bu nokta? 3 birim yukarısında. Cevap ne olur? A şıkkı olur. Kenar uzunlukları 80 metre ve 30 metre olan dikdörtgen biçimdeki bahçenin bir kısmına domates, geri kalan kısmına da soğan dikilmiştir. Bir kenarının uzunluğu 20 cm olan kare biçimdeki kısma domates dikildiğine göre. Hadi gelin kocaman tarlamızı bir yapalım. Tarlamız bu olsun. Tarlamızın kısa kenarı 30 metreymiş, uzun kenarı da 80 metreymiş. Biz bunun bir kenarına şöyle kare bir domates ekelim. Domatesimiz de 20 metreye 20 metre kareymiş sonuçta. Şimdi bize domates ekilmeyen, yani şu kalan alanı soruyor. Biz alan bulurken şöyle karede iki tane kenarını çarpıyoruz. Yani 20 ile 20'yi çarparsam kaç yapar? 400 metre karesi bir kere domates dikilmiş. Domates. Şimdi biz tüm alandan, yani şurası da 80 metreydi. Dikdörtgen alan nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Kısa kenarla uzun kenar çarpılarak bulunuyordu. Biz ne yapacağız o zaman? 80 ile 30'u çarpacağız. Tüm alanı bulacağız. Sonra da domates ekili alanı çıkartırız. Sıfırları unutun. 3 kere 8 24. Sıfırları geri hatırlayın. 2400 metrekareden biz bu 400 metrekareyi çıkartalım. Yani domatesleri eksiltelim. Geriye ne kalır elimizde? 2000 metrekarelik soğan ekeceğimiz alan kalır.
Kenar uzunlukları 6 metre ve 10 metre olan dikdörtgen ile aynı alana sahip kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olan bir dikdörtgen çizilecektir. Çizilecek bu dikdörtgenin çevresi en fazla kaç metre olur? Şimdi kısa kenarıyla uzun kenarını çarparsam nedir bu? 6 ile 10'u çarptığımda alanı ne arkadaşlar bunun? 60. Şimdi 60 yapan başka ne sayılar var? Şimdi 1 kere 60 olabilir, 2 kere 30 olabilir, 3 kere 20 olabilir, 4 kere 15 olabilir, 5 kere 12 olabilir, bir de 6 kere 10 olabilir. Zaten o kendisiyle aynı. Şimdi dikdörtgenin çevresi en fazla kaç metre olur derse bakın ilk iki tanesini yapayım anlarsınız. Dikdörtgenin birisini bakın böyle 1 metreye 1 metreye 60 metre aldığımda alanı 60 yapıyor. İkincisini de çizeyim size ama üçüncüsünü çizmeme gerek kalmayacak şimdi. Şu şekilde çizdiğimde 2 ile 30. Şimdi burası 30 ise burası da 30, burası 2 ise burası da 2. Şimdi diğer küçüğe bakalım. Burası 1 ise burası 1, burası 60 ise burası 60. Şunun çevresi nedir dediğimde 60 60 120, 2 daha 122. Bunun çevresi nedir dediğimde 30 30 60, 2 2 4 ne yapar? 64. Ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Bana çevresi en fazla kaç metre olur derse ben buradaki dikdörtgen tercih ederim. Yani ne olur bu durumda? 122 olur. 2018 matematik çıkmış bursluluk soruları da burada biter. En yakın zamanda farklı video, farklı sorularla karşınızdayız arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.